Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Yine içerik dolu bir videoda beraberiz arkadaşlar. Videomuzu dikkatli izlersek arkadaşlar gerçekten çok böyle önemli püf noktalar var. Yani burada biz videoları yaparken arkadaşlar motosiklet felsefecisi olarak yapılması gerekenleri size video çekiyoruz ve gelen işlerde çıkan sonuçları çekiyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da maalesef işler açısı servis bakımlı bir motor diye geldi ve motorda neler oldu hep beraber göreceğiz. Gerçekten yani bu kadar masraf olmayabilirdi. Niye oldu? Bakımsızlıktan ve iki kere masraf edilmiş oldu arkadaşlar. Motorlarımızı yaptırırken arkadaşlar gerçekten varyatör bakımı yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Bunları kontrol edin arkadaşlar. Çünkü ne yapıldığını bilmek herkesin hakkı arkadaşlar. Yani motosikletimize, motorumuza neler yapıldığını bilmek hepimizin hakkı arkadaşlar. Biz işlem yaparken sürücüleri, motorun sahiplerini yanımızdan ayırmıyoruz ki neler yapıldığını, neler yapılmadığını görsün diye. Bu videoda düşününsene, sürücü yanımızda yok, motoru yeni almış. Biz bu kadar bir masraf çıkarmış olsak bizi de yanlış anlayacak. Niye? Ya motoru yeni aldım, bu motorda böyle bir masraf olur mu diyecek. Ama sürücünün gözünün önünde yapıldığı için arkadaşlar biz her şeyi şeffaf bir şekilde gösteriyoruz. Değişmesi gereken gerçek parçaları değiştiriyoruz. Yani gönül ister ki hiçbir parça değiştirmeyelim. Sadece varyatör bakımıyla motorumuzu sonlandıralım. Ama maalesef üzücü böyle durumlarda olabiliyor arkadaşlar. Onun için bu video size bir referans olsun. İşinizi nerede yaptırırsanız yaptırın, takip edin arkadaşlar. Gerçekten iş yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Bu çok önemli arkadaşlar. Bizi karalayan, kötüleyen, bize çamur atan yüzlerce, binlerce insan var. Bunlar da bu video, bunlara da bir referans olsun. Baksınlar, görsünler arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi bir yirmi iki model P C X'lerde belli bir ses geliyor. Bu sesin nedenini ve çözümünü size göstereceğim arkadaşlar. Motorumuz iki bin yirmi bir model A B S'li. Şu an bir çalıştıralım. Anahtar yanında mı hocam? Bir kumandayı bir yaklaştıralım. Açtık. Marşa bir basalım oradan. Bir varyatör kısmından bir ses geliyor. Ona bakacağız hocam. Sesimiz bu arkadaşlar. Motor kırk bin kilometrede servis bakımlı bir motor. Daha önce bize hiç gelmemiş bir makina. Şu şekilde bir ses geliyor.
Motordan gelen bu sesi Süleyman Ustam şimdi çözecek. Nedir ne değildir bakacağız arkadaşlar. Böyle durumlarda neler yapılıyor? Böyle durumda arkadaşlar ön arka varyatör komple sökülüyor. Varyatörsüz motoru çalıştıracağız ve analizini yapacağız. Yani bu da bir ekspertizdir. Bu illa P C X olması şart değil. Krankında sorun var mı? Motorunda bir sorun var mı diye şüphe duyduğumuz skuterların varyatörlerini sökmeden sesi analiz edemeyiz arkadaşlar. yüzde elli yanılırsınız. Ha biz tamam yıllarca bu işi yaptığımız için bir anda bilebiliyoruz ama biz bile yanılıyoruz. Onun için varyatörleri sökeceğiz arkadaşlar. Boşta çalıştıracağız. Eğer ses gelmiyorsa ön varyatör, arka varyatör, detaylı bir varyatör bakımı yapılıp ses gidecek. Mesela motorun şu şekilde çalışması gerekiyor. Aynı motordan var. Marşa bir bassana hocam. Şimdi buna bakalım. En ufak bir ses yok. Motor altmış bin kilometrede. altmış bin kilometrede en ufak bir ses yok. Şimdi diğeri kırk bin kilometrede acayip bir ses var. Bu altmış binde ama sürekli varyatör bakımı bize yapılan bir motor. Bunlar işte servislerde ne hatalar yapılıyor. En azından buradan herhangi bir toplama hatası var mı onu da göreceğiz. Şu an Süleyman Ustam söküyor. Evet arkadaşlar, e, motorumuzda ses geliyordu. Neler çıkacak bakacağız. kırk bin kilometre servis bakımlı bir P C X'ten bahsediyor. Evet. Hani diyorsunuz ya servislerde işte eğitim veriyor. Daha güzel yapılıyor. İşte o usta mı bilmem ne, işte bunlara gelsin arkadaşlar. Bu tür troller var kanalımızda. Bakalım serviste bakımı yapılan motorla bizim bakımı yaptığımız motor arasındaki farkı burada görelim. Motorumuz kırk bin kilometrede orijinal bir motor fakat varyatöründe neler çıkacak? Krankında bir sorun var mı ona bakacağız. kırk bin kilometre neler yapılmış neler yapılmamış. Ön varyatör nasıl bir tırtingen olmuş. Şöyle bir saniye Süleyman, bir saniye. Şu videoyu sen geç, ben orayı ben alayım. Şimdi arkadaşlar beni çek.
<laughs> Tamam.
Şöyle bir durum var. Ee, motorlarımız çok sağlam, dayanıklı bir motor. Bu motorun kırk bin kilometrede değil elli binde de olabilir. Fakat asıl konu şu arkadaşlar. Her sekiz bin dokuz bin kilometrede varyatör bakımı olmazsa olmazlardan. Hani kitapçıkta ne yazıyorsa onu yapıyoruz. Tozunu alırsın, toprağını alırsın, takarsın diyen işgüzar ustalar, kalfalar, çıraklar, çörekler, servis yetkilileri vesaireler var ya, hani bize akıl verenler. Bu video onlara da gelsin arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Bakımı yapılmayan veya gerçekten servise giden bir motorun vahim durumlarını size göstermek zorundayız. Niye? Bunları bileceğiz ki arkadaşlar ne yapıldığını bilelim. Şimdi ikinci el motor alıyoruz. Ekspertiz yapıyorum ben. Motordan ses geliyor. E ne olacak? Bunu alan adam bütün masraflar ona gelmiş oluyor. Yani şimdi burada asıl konumuz bu. Bu motor Bana göre detaylı bir varyatör bakımı yapılmamış. Bak kayış bile kırk bin kilometrede çatlaklar oluşmuş ve küf pas içerisinde. Bunu geçtik. Kayışı bir şekilde kurtarırız. Gelelim ön varyatör kısmında şuradaki paslanmaları görüyoruz. Bu neyin belirtisidir? Bakımsızlık belirtisi. Şimdi bunu da şöyle ispat ediyoruz. Abo abo abo. Şuna bak. Şuna bir bak diyor ya. Al. Evet, servis bakımlı motor kırk bin kilometre devamlı servisi.
Bekle bir dakika, bekle bir dakika.
kırk bin kilometre sürekli servise giden bir motor. Ne hale gelmiş? Görelim hep beraber. Varyatör yatağa gitmiş arkadaşlar. Buyur. Tahrik makaraları, tahrik setleri. Hiç mi insan burayı bir söküp bir temizlemez? Bakalım. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani servis bakımlı motorlarda neler çıkıyor? Toplama hataları ve bakım yapılıyor mu? Kağıt üzerinde yapılan bakım bu. Gerçek bakım yapılanı da gördünüz bizim videolarımızda. Şimdi bu da çekmek zorundayız arkadaşlar. Yani bunları gösteriyoruz ki bunu yapan uyanık arkadaşlar bilsinler yani. Bir yere kadar arkadaşlar. Bir yere kadar. Yani zannetmeyin ki motorları biz kimse bilmez. Kağıt üzerinde yapar geçeriz. Al. Motora bir tane varyatör kısmı sökülüp de bir bakım yapılmamış ve varyatör yatağı çöp arkadaşlar. Orta burç gitmiş. Boşluk var. Kayış durmaya kadar gelmiş. Bakalım şöyle. Evet. Altın tozu çıksa bundan iyiydi. Artı ikincisi arkadaşlar kırk bin kilometrede debriyaj balatası bitmiş. Sona gelmiş. Niye? Hiç sökülmemiş arkadaşlar. Hiç bakım yapılmamış. Debriyaj balatası gitmiş. Debriyaj balatası sekiz yüz dokuz lira. Varyatör yatağı bir, bir buçuk milyar. Motorda üç milyar masraf çıktı. Sadece şurada şu an gözle görünen. Hadi ne olacak? kırk bin kilometre bakım yapılmış. Diğer taraftan altmış yetmiş binde varyatörü saat gibi. Marşa bas hocam. Motorumuzu şimdi çalıştırıyoruz. Ses bende dur. Evet, motor saat gibi. Yani burada analizde ne çıktı arkadaşlar? Varyatör sorunu çıktı. Evet arkadaşlar. Varyatör tahrik kasnağı yatağımız gitmiş arkadaşlar bakımsızlıktan. kırk bin kilometre yetkili serviste bakım yapılan bir motordan bahsediyoruz. Normal merdiven altı bir yer değil. Hani diyorlar ya, ya işte servislerde eğitim var, servislerde daha güzel yapılıyor. Hani ne yapıldı? Sadece kağıt üzerinde yapılmış arkadaşlar. Ve şuraya gelelim. Neler çıktığını bir görelim. Yani zannetmeyin ki yeni kasa P C X çok iyi, çok şey. Tamam iyi ama bakım yapmazsam bütün motorların hali bu arkadaşlar. Bunu da buradan hep beraber görmüş olduk. Tahrik setleri vesaireler erimiş. Yani düşün. Şuna bak.
Yani şu an bu motorları işte biz diyoruz ki ikinci el alırken varyatör kısmını söküp ekspertiz yapıyoruz. iki üç video öncesinde görmüştünüz nasıl ekspertiz yaptığımızı. Alan satan geldiği zaman da burayı söküyoruz arkadaşlar. Burayı sökmeden nasıl bir sürpriz olacağını bilemiyoruz. Şu an bu motorda değişecek parçalar, şu yatak, şu burç, şuradaki tahrik setleri artı debriyaj bitmiş arkadaşlar. Debriyaj alüminyuma ramak kalmış. Yani şu üçlü debriyaj değişecek. Daha şunun içindeki pimler çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Çünkü hiç sökülmemiş. Daha orijinal yazıları duruyor. Niye hiç sökülmemiş? Kağıt üzerinde sökülmüş. Yani bazen hani kitapçığa göre hareket eden arkadaşlar işte kağıt üzerinde güzel bakım yapılmış motora. Sahada sonuç sıfır. Motorumuz o kadar sağlam ki arkadaşlar, motoru saat gibi hala saz gibi çalışıyor. Yani şuranın yüzünden gidiş, çekiş, kalkış titremesi, öksürükler, rampa çekmemek, sönüklük, yani bugün bir sitesi bundan daha hızlı gider yani dur kalklarda falan. Şimdi arkadaşlar buradaki arızaları gidereceğiz. Kayışımız kısmen idare edebilir ama kayışta değişim gerekiyor arkadaşlar. Çatlamış bak. Şöyle bakacak olursak kayış da gitmiş. Yani normalde aslında servisler işgüzarlık yapıp bunu yirmi binde değiştiriyordu. Buraları yirmi otuz binde değiştiriyordu. Bu motoru niye değiştirmemişler? O da ayrı bir muamma arkadaşlar. Kayış da çatlak, bak şöyle bakarsak kırılmak üzere. Yani şu balans zaten bu kayışı da kırdırır ileride. Şimdi biz bunda bu parçaları değiştirmezsek arkadaşlar bu motor varyatör bakımı yaptığımıza değmez. Biz şimdi varyatör bakımı yapmadan önce ön ekspertiz yapıyoruz. Bunları gösteriyoruz müşteriye. Müşteri onaylarsa değiştiriyoruz. Onaylamazsa hiçbir garanti vermiyoruz arkadaşlar. Böyle de takıp gönderiyoruz. Sadece buranın sökme takma işçiliğini alıyoruz. Diğer türlü buranın detaylı bir varyatör bakımı var. Her on binde sekiz binde bizim varyatör bakımı yaptığımız motorlara her bakımdan sonra bir sekiz bin on binde kendimiz garanti veriyoruz yaptığımız işe. Yani şu motor bana gelmiş olsaydı on bin kilometre önce gelseydi otuz binde, şimdi kırk binde söktüğümüzde bu şekli alsaydı arkadaşlar şu masrafın hepsini ben kendi cebimden karşılayacaktım. Bu derecede garanti veriyorum. Bunu da her zaman her türlü her camiada söylüyorum arkadaşlar. Varyatör bakımını bize yaptıranlara yaptığımız kilometre, yani gelme kilometresi kadar garanti veriyoruz. Yani ne garantisi veriyoruz? İşçiliğimizin dışında buradaki parçaların bozulmama garantisini de veriyoruz yani. Bu da çok önemli. İyi günler, teşekkürler, iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Dikkat edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, motorumuzun varyatör kısmı toplandı. Şimdi Süleyman Usta hemen balatayı değiştirecek. Diferansiyel yağını da değiştirdik. Neler değişti arkadaşlar? Tahrik kayışımız değişti. Debriyaj balatalarımız değişti. Varyatör tahrik yatağı, yani altılı burç yatağı diye de geçer. Bu bakımsızlıktan gitmişti. Bu parçamız değişti komple. Orta burç, tahrik burcu o değişti. Bagalar değişti arkadaşlar. Bagalar görüyorsunuz ne hale gelmişti. Evet, şöyle bakacak olursak. Bunlar değişti. Artı varyatör, arka varyatörün içindeki şu rulmanımız ses yapıyor biliyorsunuz. Bu değişti arkadaşlar. Şu şekilde. Artı bir de ön balatamızı değiştiriyor Süleyman Usta. Motorumuz kırk bin kilometrede arkadaşlar. Usta garantili bir şekilde topladık. Bundan sonra her sekiz on binde bir varyatör bakımına gelecek. Bir kırk bin elli bin kilometre masraf etmeden binebilecek arkadaşlar. Yani şu an motor kırk binde seksen bine kadar, doksan bine kadar varyatör kısmından bir sorun çıkacağını zannetmiyoruz. Artı hava filtremiz de değişti arkadaşlar. Bunlar da filtre de önemli. Bak görüyorsunuz filtre çamur içinde. Filtreler on bin kilometrede bir değişiyor arkadaşlar. Bunlar da ön fren balatası da on bin on beş bin gidiyor en fazla. Yani on binden fazla gitmiyor. Niye? Ön A B S olduğu için arkadaşlar ön balatayı çabuk bitiriyor. Bilginiz olsun. Hani sıfır motor on binde nasıl balata bitirir demeyelim. Bitiriyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Arka balatalarımız on beş bin gidebiliyor. Bazen yirmi bin gidiyor ama genelde balataların ömrü on bin arkadaşlar. on on beş bin en fazla yani. Öyle bir durum var. Her iki binde üç binde bir yağımız değişiyor. Şanzıman diferansiyel yağlarımız da her varyatör bakımında değişiyor arkadaşlar. Biz varyatör bakımı yaptığımız bütün motorların diferansiyel yağlarını değiştiriyoruz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Videolarımızı farklı farklı mercalarda paylaşırsanız bilgi sahibi olursunuz. Ulaşamayan arkadaşlar da bize ulaşır. İyi günler, selamlar. Arkadaşlar yine bir videonun sonuna geldik. Videomuzda da gördüğünüz gibi bakım yapılırsa neler oluyor, yapılmazsa neler oluyor. Yani bunları birebir gördük, izledik. Motorlarımızın kıymetini bilelim arkadaşlar. Motorlarımızın üzerindeki zırh orijinal parçalar gerçekten bayağı uzun ömürlü parçalar arkadaşlar. Bu parçaların tahriş olup, yani tahribat görüp Bozulmaması ve uzun ömürlü gitmesi için arkadaşlar bu varyatör bakımı olmazsa olmazlardan arkadaşlar. Varyatör bakımımızı yaptıralım. Motorlarımızı uzun süreli ve uzun vadeli kullanalım. Kalkış sorunu, kalkış titremesi, çekiş düşüklüğü yaşamayalım arkadaşlar. Bu motorumuzu topladıktan sonra e, müşterimizi aradık. Gayet memnun kaldığını söyledi ve motoru ben motora binmemişim dedi. Yani önceki haliyle şimdiki hali arasında dağlar kadar fark olduğunu söyledi. Çünkü önceden e, Çin malı skuterları bile geçemiyordum dedi. Ve şu anda gerçekten ben de test ettim. Gayet başarılı sonuçlar oluştu. Videolarımızda arkadaşlar doğaçlama çektiğimiz için bazen mesela yol testini vesaire çekemeyebiliyoruz. Niye? Çünkü başka iş geliyor. Ee, videolarda bizi oyalıyor. Ondan dolayı arkadaşlar lütfen yanlış anlamayın. Yani yeri geldiği zaman yol testi de yapıyoruz, otoban testi de yapıyoruz, hız testi de yapıyoruz ama kış sezonundan dolayı böyle bazı testleri video olarak çekemeyebiliyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler, hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.